Önce bir hayatından kötülükleri bir çıkarman gerekiyor ki ondan sonra iyilikleri bir yer açmamız gerekiyor.
Evet.
E sen on kiloluk bir amatist gerekliyken yüz gram, üç yüz gram amatist koyup da böyle beklersen sen çok çok beklersin sonuçta. Eğer ben neyle başlayacağım derlerse bana, bana göre.
Hocam tabii biz bu terapilerin hepsini yaptıktan sonrasında bir de bizim için en önemli şey bir mekanın enerjisel olarak temizlenmiş olması. Yani biz hastayı e, ya da danışanımızı bir çalışmayı yaptıktan sonra gönderdiğimiz mekanın aslında enerjisel olarak e, temizlenmiş olmasını istiyoruz. Şimdi e, birçok belki yapılan e, mekan temizliği çalışması duyuyoruz. E, fakat bunların e, kinesiyolojik testlerden geçmediğini de görebiliyoruz. Ya da sadece bir tütsüyle e, ya da sadece bir pandülle e, çevirip e, mekan temizlediğini söyleyen dostlarımız var. Fakat tabii biz bunu ölçtüğümüz zaman e, bu alanın temizlenmediğini, en azından enerjisel olarak temizlenmediğini görebiliyoruz. E, bizim yaptığımız mekan temizliği tabii e, biliyorsunuz sizin bize öğrettiğiniz mekan temizliği tamamen aslında Teoman Hocam'ın e, bir patentinde olan bir durumdur bu. E, Dolayısıyla bu mekan temizliğiyle alakalı e, bir matrix mekan temizliği diyoruz biz buna. Yine aslında birçok sistemi içinde barındırması gerekiyor.
Evet.
Yani bilmeniz gerekiyor. Çok iyi tensör kullanıyor olmanız gerekiyor. Çok iyi matrix biliyor olmanız gerekiyor. Ve bunu yapabilmek için çok ayrı şartlara da ihtiyacınız var aslında. Biraz özveri ve şey de gerektiren bir durum bu. Ayrı odanız olmalı, yirmi bir gün isteyerek.
Abi lüksü, lüksü de var şimdi. Yani şimdi ben mekana gitmeme gerek kalmıyor. Yani şimdi düşünsene, mekan temizliği için çat kapı gideceğim, kapıyı çalacağım, terlik giyeceğim, içeri gireceğim, beni ağırlayacaklar falan fıstık.
Evet.
Yani onlara da gerek yok. Diyoruz ki yani bir kroki çizeceksin. Krokide tapu kime aitse onu yazacaksın. A-, açık adres bilgileri ve bana gönder. Yani Google Earth'ten de gönderebilirsin bu şekilde.
Tabii, tabii.
Yani biz, e, bizim gücümüz nereden geliyor, güzelliğimiz nereden geliyor bu terapilerde? E, yormuyoruz insanları. Düşünsene, kroki yolluyorsun.
Evet.
WhatsApp'tan bile yollayabilirsin bize yani. İlla ki e, kargolu yollamana da gerek yok.
Evet, evet.
O WhatsApp'tan gelen biz kroki üzerine çi-, kendimiz çizip üzerine çalışma yapıp hangi alanlarda negatif enerji barındırıyor onu tespit ediyoruz. Ondan sonra o saniyeler içerisinde yok edebiliyoruz.
Hı hı.
Yani negatif alanı pozitife döndürebiliyoruz. Çalışma burada bitiyor mu? Bitmiyor. yirmi bir günlük pozitif alan ekliyoruz.
Bitmiyor.
Yani üzerine bir yükleme yapıyoruz. Yani pozitifi arttırıyoruz. yirmi bir günün sonunda tekrar soruyoruz. Diyoruz ki yaptığım, yani kinezyolojik olarak soruyoruz tabii ki, yirmi bir günlük çalışma ya da mekan temizliği çalışması bu mekan için yeterli mi? Eğer tenzör evet diyorsa tamam diyoruz, yani diyoruz şifalanmışsınız.
Evet.
Zaten kişi mesela evi satılamamış, o, o yirmi bir gün için satılıyor.
Evet.
Şu olmuş, Çok kavga dövüş var, bitti hocam Allah'a şükür. Yani eğer mekandan doğan bir sorunsa tabii ki mekan sorunlar da olabilir.
Evet.
Yani birçok geri dönüşler de muhteşem. Yani bize şimdi en çok e, iki yıldır ne geliyordu?
Çok.
Şimdi artık satılmaya başladılar da eskiden evde satılmıyordu biliyorsun. Bir iki yıldır durgun vardı.
Evet.
Hocam benim evim satılmıyor, iş yerim satılmıyor, şu olmuyor, kiraya veremiyorum falan. Şimdi biz onlarla ilgili hızlandırıcı mekan temizlikleri sonuç aldık.
Evet. <chuckles>
Kimseyi kırmadık.
Hı hı.
Yani bu kadar zaman içerisinde bir de onlarla uğraştık.
Evet.
Çok şükür onlarda da insanlar e, çok dua ettiler. Yani çünkü gerçekten kriz zor bir şeydir. Ekonomik krizde olmak kolay bir şey değil.
Çok.
Herkesin ihtiyacını bilemezsiniz sonuçta.
Çok.
Belki oradan gelecek parayla geçinecek. Kira parasıyla ya da sattığı evin parasıyla.
Evet.
E, bu işin gerçekleşmesini de isteyenler var. Tabii ki bizim yaptığımız çalışmalar çok yani.
Hı hı.
Bunlar yani sadece biz ana faktörleri şu anda belirtiyoruz.
Evet.
Yani
Evet, ana başlıklarını konuşuyoruz şu anda. O kadar detaylı ki aslında.
bunların hepsini detaylı anlatıyoruz ama burada bizim yani ne kadar faydalı, insan sağlığı için ne kadar faydalı işler yaptığımız da ortaya çıkıyor. İşte arkamda doğal taşlar var. Doğal taş galerim var karşı binada.
Evet.
Yani taşlarla da uğraşıyoruz. Tüm taşlar elimizde.
Tabii, doğal taşlarla. Eee, sevgili Teoman Hocam, Türkiye'deki en, eee, büyük, ııı, koleksiyonun sahiplerinden bir tanesidir.
Bunlar da önemli. Aynen.
Yani kaç ki kaç kilo taşınız var hocam şimdi?
Vardır, bayağı vardır. Yani sonuçta sizin sembolleriniz var, tenzörleriniz var.
Evet.
Yani gelen kişilere karşı hepsinin tanıtımını orada görsel olarak, pratik olarak da gösteriyoruz.
Evet.
Yani diyoruz ki yani, ya bu sembol ne işe yarıyor, ne yapıyor? E, kinezyolojik olarak gösteriyoruz. Bak bakalım bu sembole, bu sembol sende bir pozitif enerji yaratıyor mu? Hmm, diyor. Diyor, dördü yaratmadı mesela. Şu yarattı en çok. Bir numara kim? Şu. İşte yaşam çiçeği yarattı diyelim. Yaşam çiçeğini hangi formda? Eril formda mı, dişil formda mı kullanacağız? Mekanın neresine asacağız? Hadi yaşam çiçeğini.
Evet.
Hadi hayırlı olsun, hadi gidelim. Bir de nereye tak, yani nereye koyacağım bunu? E, fark eder mi? Fark etmez mi? Çiz bakalım krokisini.
Eder.
Tenzörü de alıyoruz üzerinde mekanın. Tenzör bir yerde şak diye duruyor. Diyor ki buraya konacak. Bu duvara konacak.
Buraya
O duvarda ne var? İşte şu vardı. Kaldır onu. Bu buraya girecek. Bu, yani o duvardaki diğer panolar manolar kalkacak. Diyor ki yaşam çiçeği ben buraya yerleşeceğim diyor. Ben burada diyor en optimal, en optimal enerjetik çalışma yapmayı düşünüyorum diyor.
Hı.
Biz de ona izin veriyoruz.
Hı hı.
Ya da bu yaşam çiçeği bu mekan için yeterli mi?
Evet.
Yaşam çiçeğinin yanında hayat ağacı gerekli mi? Mesela örnek veriyorum yani nasıl çalışmamızla ilgili.
Hı hı.
Bunların hepsini ya da bir amatist, aldım amatisi. E ben gittim şuraya sehpa yaptım diye. Ya neye göre karar verdin? E, görsel karar olmaz. Çünkü amatist bir elektromanyetik alan koruyucu da olduğu için mesela en basitinden tamam mekanda bir huzur verir, Pozitif enerji verir.
Hı hı.
Çok önemli. Günümüzde en çok istediğimiz şeylerden bir şey. Yani negatif enerji pozitife çevirir ama e, bir de elektromanyetik alanları kesiyor. E sen onu tenzörle belirlenmiş bir yere koyarsan bu bütün bu yaptığı iyiliklerin hepsinden optimal fayda sağlarsın.
Evet.
Şimdi bu faydayı almak varken niye şansa bırakıp da böyle ucu bir, bir köşeye amatist koyayım ki ben, değil mi?
Tabii.
Sonuçta bu mekan için kaç kilo amatist gerekli? on kilo. Bu mekan için beş kilo. Bu mekan için iki yüz gram, belli olmaz ne kadar gerekli olduğunu. E sen on kiloluk bir amatist gerekliyken mekana iki yüz gram, üç yüz gram amatist koyup da böyle beklersen sen çok çok beklersin sonuçta. Yani onun yararından faydalanman için. Demek ki her şeye karar verebilmeniz için sizin önünüzde bulunduğunuz o tenzör kutularının kapaklarının açılıp o tenzörün bir şekilde kullanılması gerekiyor.
Çok, çok.
Ya kol testinin kullanılması gerekiyor. Hayatınız kolaylaşacak. Yani bunlar sizin hayatınızı kolaylaştıracak ekipmanlar. Ekipmanlar yani bunlar mesela arkadaki semboller bildiğiniz gibi böyle panolar manolar değil bunlar.
Evet.
Yani bunlar gerçekten e, kaç bin yıllık diyelim kullanılmış olan insanlar tarafından enerji sembolleri bunlar. Bunların bizdeki kayıtları, yani bedendeki kayıtları hep pozitif kayıtlar var ve bunlar hem ortama hem kişiye bir enerji veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir sembol koyuyorsun, düşün enerji veriyor. Bir amatist koyuyorsun, enerji veriyor. Yani bir saat takmıyoruz mesela en basitinden.
Hı hı.
E bu kollarımızda hep kalp meridyeni geçiyor mesela. Kalp meridyeni de blokaj uyguluyor.
Evet.
Dört tane noktası var şimdi kalp meridyeni. Şurada tam dört tane noktası var. O dört noktaya blokaj uyguluyor. Artı biraz önce bahsettiğimiz yerden ısıtmadaki sol spin gibi beni sol spin döndürmeye başlıyor. Ben şimdi koluma böyle bir yararlı bir e, ekipman takacağıma, bana pozitif titreşim verecek bir bileklik takacağıma, saat takıp bu kötülükleri niye üzerime alayım? Ve saat alırken para veriyorum.
Evet.
Yani ben parayla kendi sağlığımı bozucu bir alet alıyorum sonuçta. Bu da çok önemli.
Doğru.
Yani bunların ki e, kişilere bize önce ne diyoruz?
Evet.
Detoks olman gerekiyor. Şimdi saati çıkarmak da bir detoks. Yani sen saati çıkardığında sana zarar veren bir maddeden kurtulmuş oluyorsun. Bu da bir detoks. Önce bir hayatından kötülükleri bir çıkarman gerekiyor ki ondan sonra iyilikleri bir yer açmamız gerekiyor.
Evet.
Ben birkaç yıl önce bir video yaptım ama altına bir sürü yazmışlar. At at demişsin diyor. Ya bakın bir şey girebilmesi için eskilerin atılması gerekiyor. Bakacaksın böyle. Üç yıldır kullanmıyorsun. Demek ki kullanmayacağım bunu. O çıkmadığı sürece bu giysi evden yenisi gelmeyecek. E param yok benim. Ya bak bunu atmazsan hiçbir zaman için alamayacaksın.
Evet.
Yani
Bir tane olsun, onu giy. Yani öyle bir şey değil bu gerçekten.
o sorun değil.
Sana ait değil o.
O sorun değil. Yani benim bir daha hiç alamayacak gücüm yok. Dursun, ona da bir şey demem ama eğer bunu hiç giymeyeceksen ki bellidir yani üç yıl giymesin, giymeyeceksin.
Niye boşu boşuna? Çünkü e, mekanlar ferah olması. Yani mekanlar hem düzenli olacak hem ferah olacak. Raflar düzgün olacak. Mekanik temizlik de yapılacak. Ayrı mesele de mekanı çok doldurmaya başladığında enerji döngüsünde yavaşlama oluyor.
Evet.
Enerji döngüsü yavaşlamaya başladığında ne yapıyoruz? Biz yaşam çiçeği kullanıyoruz. Mesela enerjiyi, bakın yaşam çiçeği hem pozitif enerji verir hem de enerjinin <coughs> ideal olarak güzel dalgalanması dediğimiz yayılmasını sağlıyor. Şimdi bunları bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
E şimdi yaşam çiçeği koydum.
Tabii.
Her tarafta dolu. Nasıl dönecek bu yani? Ve dönmez. Sadeleşmeniz gerekiyor. Bu hayatınızda sadeleşmeye başladığınızda kendinizin de ferahladığını düşüneceksiniz. Bu stoklama dediğimiz, herkese bir stoklama merakı var.
Evet.
Ya elli yıldır hiç kullanmadı, babasına kalmış bilmem ne şeyini saklamaya çalışıyor. Bir yere koymuş kutuya. Yani görsel de kullanmıyor. Hadi görsel kullansın gene bir şey demeyeceğim.
Kutunun içinde duruyor.
Duruyor. Ne yapacağım bunu diyorum. Lazım oluyor. Ya elli yıldır açmamışsın kardeşim. Aç. Bak bakalım. Sevdiysen gene koy bir yere. Tamam, bir şey demeyeceğim gene ama hiç kullanmayacaksan ihtiyacı olan birisine ver. Evren bunu istiyor. İhtiyacı kim bunun var ya? Bu ayakkabı mesela. Hiç almışsın, hiç kullanmamışsın. Ya birine verdiğin anda o çocuk diyelim giydiğinde ne kadar mutlu olacak değil mi? Mesela örnek verelim.
Evet.
İlla demiyoruz ki sonuçta.
Hı hı.
on beşinci kapıyı aç, temizle, ver. Yani üzerindeki negatif olabilecek enerjileri temizle de verebilirsin. Bizim öğrenciler yani o şartları da biliyorlar. Yani benden ya da başkasından bir herhangi bir enerji akışını da kesebilirsin. Yani üzerinde ne varsa. Tabii ki bunlar da önemli. Ama dediğim gibi yani bizim akla mantığa uymayan bir sistemle çalışmıyoruz ki. Hepsi akla mantığa ve kinezyolojiye uygun olduğu için hepsi yaşamsaldır. Bakın yaşamsal sistemler bunlar ve sizler eşiniz dahil olmak üzere e, insanla faydalı bir iş yapıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bu çok önemli. Bakın yani para kazanmak çok farklı bir şeydir.
Çok şükür hocam.
Yani meslek çok farklı bir şeydir.
O başka bir
Artı insanlığa faydalı, yani insan bunu aldığında, işte arkadaki sembollerden bir tanesini aldığında kendi yaşamındaki titreşim bilgisini yükseltecek. Bu çok önemli.
Evet.
Herhangi bir tablo almıyorsun. O tabloyu eğer uygun bir yere koyarsan mekanında sana yararlı olacak titreşimler verecek.
Evet.
Zararlı olacak bir titreşim vermeyecek. Yani Wi-Fi gibi çalışmayacak.
Evet.
Yerden ısıtma gibi çalışmayacak. Tam tersine ortama pozitif enerji, sakinlik.
Hı hı. A Hı hı. Ve tabii Hı hı. Ve tabii burada, eee, kullanılan sembolün, eee, hem formunun da, eee, doğru olması gerekiyor hocam tabii sizin bize öğretilerinizle. Çünkü bazı sembollerin formları çok başka, yanlış formlarda kullanılıyor. Eee, dolayısıyla o yüzden, eee, bazı hocalar da bu kullanılan sembollerin yanlış alanlarda ya da yanlış bir şeye hizmet ettiğini düşündüklerini
Kinezyolojik testleri geçmeyenleri kullanmıyoruz biliyorsunuz. Yani bunların hepsi kinezyolojik testlerle kontrol ettikten sonra biz kafamıza göre sembolleri bulmadık.
Evet.
Tabii ki benim açımdan yaşam çiçeğine kimse yaklaşamaz.
Evet.
Yani ben bir tane sembol kullanacağım diyen kişi, o soru gelecek, onun için söyleyeyim.
<unintelligible>
Yaşam çiçeği. Aile bağları için hayat ağacı.
Bu çok önemli. Yani çok çok önemlidir. Bence bir evde ikisi mutlaka olması gerekiyor. İş yerinde de mutlaka olması gerekiyor. Yani bolluk bereket istiyorsun. Yaşam çiçeğinden daha iyi bir bolluk bereket verecek bir simge yok. Hem maddi hem manevi boyutlarda.
Hı hı.
Tabii ki daha başka sembollerimiz de var. Onlara şimdi girmeyeyim ben. Yani en üstteki sembolü anlatıyorum arkanızdaki.
Evet. Hı hı.
Bu bence her evde olması şarttır. Yani hiç kinezyolojik testi yaptırmanıza da gerek yok.
Evet.
Yani şöyle yaptırmanız gerekecek. Bu sembolü aldığınızda işte bu dedim masaüstü bunlar. Hangi rafa ya da masanın üzerine koyacağım onu belki test ettirebilirsiniz bize. Ama bunun dışında bunların hepsinin kullanılmasında bir sakınca yoktur.
Evet.
Boşu boşuna böyle farklı bir e, tablo alıp da koymayın yani.
Hı hı.
Hayatınızı kolaylaştırabilecek şeyler yapın. Çünkü hayat gerçekten güç. Yani stres faktörleri artıp duruyor. Size destek olabilecek, enerji verebilecek bu tür sembollerin, objelerin kullanılması daha çok öneriyorum insanlara biz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, mekanlarımızda kullanabileceğimiz e, zaten sembollerimizden bahsetti sevgili hocamız. Doğal taşlarla alakalı da ben e, hem tabii ki sizden aldığım eğitimler doğrultusunda ve tabii ki hep de anlatıyorum bunu. Hani bir kişi ben bu taşı istiyorum. E, dur bakalım bu taş sana uygun mu? E, yani hani her taş, işte taş seni seçer. Hayır, taş seni seçmez diyorum. E, <laughs> taş seni seçmez. Ben kendimle alakalı mesela lapise böyle yaklaşamazdım. Lapis lazuli böyle istediğim bir taş ama bu tamamen korteks bir yorum aslında. Bunu biliyorum. Daha sonra tenzörle test ettiğimde ya da tut kolunu kinesiyoloji bitti bu iş. Eğer senin için gerekliyse, yani taşta da o yüzden hani bize e, sordukları zaman ben bu taşı istiyorum, bana uygun mu? İşte burcum şu.
Herkesin bir kehribarı olmak zorunda. Kinezyolojik teste gerek yok.
Evet.
Bak, duruyor şu.
Evet, kehribar. Evet, kehribar. <chuckles>
Yani, yani şimdi doğal taşı açtığın için oradan direkt gireyim.
Tamam.
Bayanlarda kolye olabilir. Erkeklerde mutlaka bileklik formunda. Tabii ki erkeklerde biraz daha siyah çalan fosilleri kullanıyor. Çünkü erkekler renkleri pek sevmiyor. Yani eğer ben neyle başlayacağım derlerse bana, bana göre kehribarla başlasınlar.
Tamam.
Yani parayı kehribara yatırsınlar ama iyi kehribar bulsunlar. Baştan söyleyeyim. Tabii ki diğer taşlar dört bin altı yüz tane taş var.
Tamam.
dört bin altı yüz tane bileklik yapılabilir.
Evet. Hı hı.
Bu titreşimsel olarak ne gerekli?
Hı hı.
Hangi kola takacağız? Gene kinezyolojik olarak bulacağız. Diyelim on tane bileklik uygun çıktı.
Doğru.
Gene öncelik testi yapıp bir tanesini bulacağız. O bir tanesini ayırdıktan sonra geri kalan dokuzdan gene bir tane bulabiliriz.
Evet.
Yani diyecek ki ben üç tane alacağım. O zaman üçünü böyle de bulabiliriz. Eğer bir öncelik testi yaparak.
Evet, aynen.
Sonuçta kişiye diyeceğiz ki yani bu üç tanesi senin ilk üçün.
Hı hı.
Ya da bu bir tanesi senin ilk birin.
Hı hı.
Bununla Ama bana göre, çünkü çok test yaptık, herkesin bir kehribarı olmalı.
Hı Hı hı. Hı. Kesinlikle. Ben de hep kendi danışanlarıma da hep diyorum ki bir kehribarınız olsun, işte bir tam korumanız olsun.
Bebekler mesela yanlış kullanıyorlar.
Tam
İşte diş çıkarmayı bekliyorlar. Ya bu çok, kehribar immün sistem destekleyici, yani support dediğimiz destekleyici bir molekül içeriyor. Yani tabii ki süksinik asit nedeniyle ağrı kesici, yani dünyadaki en iyi ağrı kesici, bizim gibi çok uzun süre ayakta duran kişiler için bel, omurga sağlığı için kullanılması gerekiyor.
Hı hı.
O apayrı bir şey.
Hı hı.
Ama bağışıklık sisteminin regülatörü olan bir madde, artı sistemlerine inanılmaz destek veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela doğduğunda bence her çocuk doğduğunda boynunda bir kehribar kolye olması gerekiyor. Tabii ki onun düğümlenmesi farklı olduğu için yutmasınlar diye farklı formda düğümleniyor.
Evet, tabii.
Onun için bileklik vermiyoruz çocuklara.
Hı hı. Evet.
Kehribar veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu doğduğunda takılırsa çocuk az hasta olacak. Yani altıncı ayında da diş çıkarmada sorunları aşağı indirecek. Salyası az olacak, ağrısı az olacak. Onu da sağlayacak. Düşünsene bir tane kolyeyle bir sürü sorun çözeceksin.
Hı hı.
Yani parayı ya da hediye alıp da gideceksin çocuğa.
Hı hı.
Demek ki e, yeni doğan çocuğa hediyeyi de kehribar kolyeyle gidebilirsin yani sonuçta.
Değil mi? Ben öyle yapıyorum. <chuckles> Ben öyle yapıyorum.
Aynen.
Kehribar bir kolye yapıyorum.
Sonuçta
<chuckles> Öyle götürüyorum.
dua alırsın.
<chuckles>
Yani dersin ki Allah şükür yani bu çocuk ne güzel işte fazla da hastalanmadan dişlerini de çıkardı, ateşi de olmadı, şu da oldu, bu oldu. Ya bunların hepsini de kullanabiliyor. Kehribarın ham parçasını bir suya koyabiliyoruz.
Evet.
Yani suya konulan ilk üç taştır, yani başka taşlardan konmaz. Temiz bir kuars koyabilirsiniz, şungit koyabilirsiniz, bir de kehribar koyabilirsiniz. Yani suya konabilecek, içilebilecek, suya konabilecek üç taşımız var. Orada da ilk üçe giriyor. Ee, demek ki kehribar gerçekten günümüzde en etkili, milyarlarca yıl, reçinenin milyarlarca yıl yer altında işte belli sıcaklıklarda işlenmesine bağlı olarak oluştuğu için de dünya titreşim bilgilerini de içeriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani sonuçta bana yararlı titreşim bilgileri de veriyor.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Teoman Hocam. Ee, bu yolda e, elinizde ışığınızla bana ve eşime yol gösterdiğiniz için, her zaman e, destekçimiz olduğunuz için, e, her yaptığımız işte her zaman yanımızda, önümüzde, sağımızda, solumuzda, ailemizden biri olduğunuz için. İnşallah bu yolda her zaman beraber yürümek, e, hep beraber güzel işler yapmak, öğrettiğiniz bu yolda ben de birçok kişiyi eğiterek inşallah bu yolda devam etme e, çabasındayım. Anlattıklarımı ve bildiklerimi anlatmak için e, çıktığım bu yolda e, desteğinizle yanımızda olduğunuzu çok iyi biliyorum. E, Dolayısıyla o yüzden çok teşekkür ediyorum. Bu yayın benim için çok özeldi. Gerçekten çok güzeldi.
E, yıllar önce verdiğim sözü tutmaya başladım herhalde. Bu işi yapacağım demiştim. İnşallah daha da profesyonelce, daha ilerilere götüreceğimiz işlerde hep beraber olmak. Çünkü çok büyük proje, projeleriniz var biliyorum. O projelerin içinde de olmak benim için çok büyük bir onur ve gurur olacak inşallah. Bütünün hayrına, insanlığın hayrına yapabileceğimiz en güzel şeyleri yapmak için sizle beraber olmak en büyük gayem. E, gönülden çok teşekkür ediyorum size benimle beraber bu yayını ve bu muhteşem bilgileri e, sevgili e, takipçilerimle, sevgili e, dostlarımla paylaştığınız için e, çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben de teşekkür ederim. Tabii ki e, durmayacağız, daha çok çalışacağız. Çünkü iş yükümüz fazla, sorumluluklarımız her zaman artıyor. Yani eskiden diyelim şu kadar öğrencimiz var, şimdi bu kadar öğrencimiz var, daha da öğrencilerimiz artıyor. Ben tabii ki bundan gurur duyuyorum. Yani eğitim alan bütün öğrencilerimle gurur duyuyorum. Çünkü hepsi çok önemli kişiler. Çünkü eğitime gelebilmen için belli bir algı seviyesinde olmaları gerekiyor insanların. Algı seviyesini aşmış insanlar bunlar. Çok çok önemlidir. Tabii ki eğitime devam edip ondan sonra terapist olanlar çok çok arttı, sayılar arttı şu anda. O da çok yüz güldürücü. Demek ki iyi bir yoldayız. Yani ben terapist yetiştirebiliyorsam ne mutlu bana. Benim amacımdan yola çıkma amacım buydu. Yani ben kendime bilgi saklayıp da ben en tepedeyim, bana kimse yaklaşmasın gibi bir e, sunum içerisinde hiç olmadık, olmayacağız da. Tabii ki e, yeni eğitim modülleri açılacak çünkü yeniler başladı. Yani şu anda bilgiler gelmeye başladı.
Evet.
Onlarla ilgili eğitim modüllerini ekliyoruz yani devamlı. Yeniden grupları tekrardan, eski grupları toplayıp tekrardan eğitimler verilecek. Pratik eğitimler vereceğiz. Bir sürü eğitimler vermemiz gerekiyor. Çünkü hasta bazlı göstermemiz gerekiyor. Yani burada burada şu şekilde e, gitmemiz gerekiyor. Ve bunların hepsiyle birlikte yani bizim terapist eğitimini bitiren kişilerin hep her zaman arkasında durduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Yorucudur. Yorulacağız. Hepimiz yorulacağız ama sonuçlar yüz güldürücü olacak. Biz bu ülke için ne yapabiliriz? Bunun peşindeyiz ve iyi yoldayız. Daha da iyi yolda olacağız. Tabii ki sizin gibi işte herkes bir katkıyla birlikte, herkesin bir katkısıyla birlikte daha güzel günler bizi bekliyor.
Çok teşekkür ediyorum hocam. İnşallah yeni yayınlarımızda da beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.